Herkese merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay, ay burçlarınızı da aynı zamanda tabii ki izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle haydi bakalım başlayalım. Evet, beni izleyen sevgili balık burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir balıklar için. Evet, şöyle alalım bakalım. Evet, balık burcu. Bu hafta neler olabilir balıklar için? Evet, son deste. Balık burcu haftanın öngörüleri. Haydi bakalım canlar, neler geliyor? Gelsin bakalım. Oo, kupa dörtlüsü arkadaşlar. Burada bir durgunluk var. Burada bir karamsarlık var. Yani motivasyonunuzu tamamen kaybetmiş gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Neler oldu acaba? Yazın bana da böyle bir şey varsa. Bir şeylerden bıkmışsınız. Elinizi kolunuzu kaldıracak haliniz yok.
Yani bir şeyler ters mi gitti hayatınızda? İstedikleriniz mi olmadı? Ya da sıkıntılı bir sürecin içinde misiniz? Tabii zaman zaman hepimiz böyle süreçler yaşıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki e, o enerjinin içinde de çok kalmamamız gerekiyor. Çünkü fırsatları da kaçırıyorsun der bu kart aynı zamanda. Hani sen buradayken fırsatlar gidiyor der, der. O yüzden biraz toparlanma zamanı, biraz ayağa kalkma zamanı, biraz böyle kendinizi de düşünme zamanı. Çok negatifin içinde olursanız o negatiften de çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir şey var. O yüzden biraz silkelenmek zamanı arkadaşlar. Tabii zaman zaman herkes e, bu durumları yaşıyor ama e, yaşayacak da, ama bunun içinden e, çıkmak çok önemli ve değerli. Tabii ki üzüntünüz varsa üzüntünüzü de yaşayacaksınız. Sıkıntınız varsa onu da yaşayacaksınız. Her şey bizim için ama dediğim gibi çok negatifte kalmamak değerli. Diyor ki sihirli bir fırsatı yakalamayı başaramamak, e, işin özünü anlayamamak, günlük hayattaki dikkat, dikkat dağıtan şeyler, hoşnutsuzluk veya can sıkıntısı. Kendi dünyanızda kaybolmak, uyanın diyor arkadaşlar. Yani burada artık çok uykuda kaldın, bir şeyleri çok ihmal ettin. O yüzden uyanma zamanı. Oo, evet. Burada da seçenekler var arkadaşlar. Evet, kupa yedilisiyle. Biraz kararsızlık, biraz bocalama. Çünkü burada bir şıktan bir şıkkı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada da birçok şık var. Ee, onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz bir noktadasınız sevgili canlar. Tabii seçimler oluyor hayatımızda da. Bu iki kart da böyle biraz hani e, sıkıntılı bir süreci gösteriyor balık arkadaşlarım da. Burada da tabii e, bir şeyden bir şeyi seçeceksiniz. E, doğru analiz yapmanız lazım, iyi analiz yapmanız lazım. Sonradan müşkül duruma düşmemeniz için arkadaşlar. Ve bu kartta biraz algı yanılmaları da vardır. Onlara da lütfen dikkat edin. Diyor ki bir seçim yapın. Evet, zaten bir seçim yapılacak. Ertelemeye veya aşırı analiz yapmaya son verin. Çünkü çok aşırı analiz yapınca da kafa e, çok daha karışık oluyor arkadaşlar. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin. Çok fazla seçenek var diyor. O yüzden biraz durup düşündükten sonra artık birinden birini seçmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Oo arkadaşlar, hızlanan bir süreç var. Bakın burada iki tane atıl kart vardı. Ama son kartınız tarotlarda öyle bir kart çıktı ki ani durumlar, ani değişimler, hızla gelişen durumlar bakın burada. Evet. Diyor ki çok fazla şey oluyor. Birçok iyi fırsatın yol açtığı stres. Yani burada aslında güzel şeyler oluyor hayatında ama beklenmedik bir anda gelen e, durumlar olduğu için biraz böyle şaşa kalabilirsiniz arkadaşlar. Birçok iyi fırsatın e, yol açacağı stres ama iyi durumlar geliyor. Hava yolculuğunu da temsil eder arkadaşlar bu kart aynı zamanda. E, yani bir uçak e, durumuyla alakalı bir yerlere gitme, başka bir şehre gitme olabilir. Ve aynı anda birçok işi yapmak, yani hızlanan süreçler sizi bekliyor. Buradaki atıllık sanki yerini böyle daha böyle telaşeli durumlara e, evrilecek. Ve bir de iş seyahatini temsil ediyor arkadaşlar. Ama burada sanki biraz böyle e, kötü anlamda değil ama biraz yorulacağınız, eş zamanlı çok şeyler yapacağınız. Hani buradaki durgunluktan eser kalmayacak sanki. Bir yerlere falan yetişemeyeceğiniz bir durumlar olabilir. Benden söylemesi. Evet, demek ki bakın buradaki durum girişimler içinmiş. Hayatınızda yeni girişimler, yeni durumlar sanki olacak. Sanki bir şeyler düşünüyorsunuz kafanızda arkadaşlar. Ve bu da çok güzel bir getiri sağlıyor size. O yüzden kafanızda ne varsa, düşüncelerinizde ne varsa bu atıllıktan çıkıp artık e, ileriye gitme zamanı. Burada da bakın altınlar var sevgili arkadaşlarım. Evet, o girişimcilik ruhunuzun öne çıkacağı bir hafta diyebilirim. Aa, bir şeylerde de azalma var arkadaşlar. Azalma kartı böyle biraz bazılarınız için ilişkide azalma, bazılarınız için parada azalma. Bunlara dikkat edin. Hani bir tırtıklanan durumlar mı var? Hani çalma çırpma enerjileri olabilir. Bunlara dikkat edin sevgili canlar. Çünkü burada bakın bir el var. Elin altından sular akıyor ama nereye akıyor? Hani biraz paranızla pulunuzla alakalı bir şeyler olabilir. Ve ilişkilerinizle alakalı dediğim gibi olabilir. Belki siz farkında değilsiniz ama ilişkinizde e, sizin öngöremediğiniz sıkıntılar var. O yüzden azalma olabilir. Ya da dediğim gibi paranıza pulunuza da dikkat edin arkadaşlar. Farkında olmadığınız ama elinizin içinden geçen, giden bir durum var sanki.
Oo, burada da tıkanmış enerji var arkadaşlar. Evet, burada bakın bu kişi atıl kalmış, hiçbir şey yapmıyor. Aslında yapabileceği bir şeyler olabilir ama o tıkanmış içer- durumun içerisinde kalmış arkadaşlar. Biraz ayağa kalkma zamanı. Yani bir şeyler yapabilecekken hani bazen e, nutkumuz tutuluyor arkadaşlar. O yüzden bunlara biraz dikkat, tıkanmış enerjiyle ayağa kalkma zamanı diyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, geçiş köprüleri dedi. O bir iyileşme zamanı, bir şifalanma zamanı sizi bekliyor. Bu, bu köprüden geçtiğin anda çok güzel şifa enerjilerine bağlanacaksın dedi. Bir onarım var sanki. Ee, ve burada güzel bir şifa sizi bekliyor. Hanenizde e, belki hastalıklar varsa, sıkıntılar varsa bununla alakalı da olabilir arkadaşlar. Evet. O şifa size geliyor. Şifalanacağınız bir zaman dilimi. Çok güzel. Evet. Devam edelim. O burada da bulutları izlemek kartıyla diyor ki arkana yaslan, dinlen ve rahatla. Artık biraz da e, çok da güzel bir hamak var bakın. Biraz da durma zamanı, biraz düşünme zamanı, biraz o karmaşadan çıkma zamanı. Artık arkana yaslanarak biraz rahatla diyor arkadaşlar. Burada da çünkü e, biraz çok aksiyon vardı biliyorsunuz. Biraz da e, unutmayın rahatlamayı ve dinlenmeyi. Devam edelim bakalım. Evet, harika evren diyor ki güzelliğin içinde yürüyün. Evet, evren sana her şeyi sunacak diyor arkadaşlar. Ee, burada da harika evren demiş bakın. Bu zaman diliminde hayatınızda nimetler, güzellikler, bolluk, bereket, daha ne olsun sevgili canlar. Çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de. Evet. Evet, şimdi kartlarımızı açıkladık. Şimdi şöyle melek mesajlarından alalım bakalım. Diyor ki, yeni psişik ve ruhsal deneyimler dünyaya ve kendine bakış şeklini değiştiriyor. Ruhsal yeteneklerinin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılmasına izin ver diyor arkadaşlar. Demek ki böyle bir durumunuz var. Psişik yeteneklerinizin öne çıkacağı durumlar var sevgili canlar. Evet, soru cevap yapıyoruz.
Sorularınızı lütfen düşünün arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Ben bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Sorularınızı düşünün. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda. Evet, birinci kartla başlayalım bakalım. Birinci kart kesin dedi arkadaşlar. Çok güzel. İkinci kartınızda yakında netleşecek dedi. Bu da güzel. Üçüncü kartınızda bekleyeceksin ama değer diyor arkadaşlar. Güzel, güzel mesajlar çıktı. Ve geldik eril ve dişile. Eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne diyor? Hangi mesajları veriyor? Eril diyor ki artık bir şeylerin e, tam zamanı. Sen ne dersin diyor. Evet, sanki eril böyle birlikte olmak istiyor arkadaşlar. Artık bir şeylerin tam zamanı, sen de ne dersin diyor. Dişiller ne diyor? Birbirimize iyi geliyoruz. Benden neler sakladığını merak ediyorum diyor. Evet, burada bir merak konusu da var arkadaşlar. Birbirimize iyi geliyoruz. Benden neler sakladığını merak ediyorum diyen de bir dişil enerji var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.